Doruk Sağlık Grubu'nun sunduğu Olay Sağlık Kuşağı devam ediyor.
Evet sevgili seyirciler, bugün kapalı fıtık e, cerrahisinden bahsediyoruz. Hangi yöntem uygulanıyormuş? Laparoskopik yöntem nedir? Bundan bahsediyorduk. Avantajlarından sizler de bizlere merak ettiklerinizi efendim sıfır iki yüz yirmi dört alan koduyla üç yüz otuz bir yetmiş yetmiş beşi arayarak ya da olaysaglik et olay t v nokta com nokta t r adresinden maillerle soru ve görüşlerinizi yöneltebilirsiniz. Aradan önce efendim bu e, kapalı cerrahideki e, avantajlardan bahsediyorduk.
Hı hı.
Siz çok güzel bir örnek.
Hı hı.
E, sporcu hastalığıdır aslında bir nevi dediniz.
Evet.
Efendim vücuduyla e, iş yapan yani sporcuların da günlük hayata adapte olması açısından kapalı yöntem tercihtir diyebilir miyiz?
Hı hı. Hı hı. Kapalı yöntem e, birinci tercihtir diyebiliriz. E, açık yöntemin e, dezavantajları kasık bölgesine yapılan e, sekiz on santimlik bir kesi, o, o bölgedeki dokuların e, kesilmesi, e, o bölgeye yama konsa bile e, bu zayıf bölgenin e, fıtıklarını tekrarlayabilme riski var. E, kapalı e, şey açık ameliyatın dezavantajları e, bunlar. Tabii e, artık e, hasta konforu çok önemli. E, hasta sporcu olmasa bile e, hemen arkasına işe dönmek isteyebilir. Açık cerrahi yöntemle e, o dokuların e, sağlamlaşması, iyileşmesi demeyelim de sağlamlaşması maalesef altı haftayı bulabilecek. E, dolayısıyla bu kişilerin günlük hayatlarına dönebilmeleri, sporcu olmasalar bile işlerine gidebilmeleri, mesailerine gidebilmeleri e, en az e, üç ya da dört hafta e, aksayabilecek. Ancak laparoskopik cerrahiden sonra gösterilmiş ki e, hastalar üçüncü günden itibaren e, günlük aktivitelerini yere, yerine getirebilirler. E, ve e, yirminci günden itibaren e, eğer sporcuysa düz koşu dediğimiz e, koşularına başlayabilirler, yürüyüşlerini yapabilirler, e, bisiklet binebilirler e, ondan sonra. Karın içi basıncını çok arttırmayacak şekilde e, günlük egzersizlerini, e, antrenman programı dahilinde günlük egzersizlerini yapabilirler. Ve ameliyatın e, dördüncü, beşinci haftasından itibaren de e, maçlarına çıkabilirler. E, açık cerrahide bu e, mümkün değil. E, hem e, ağrı sebebiyle hem de dokuların iyileşmesi için gerekli olan e, zaman sebebiyle.
Hem de estetik kaygıyla da yani kozmetik olarak da yaklaşıyorlar.
O da var. Tabii.
Daha çabuk e, belki de gözle görülemeyecek kadar orası kapanacak değil mi efendim zamanla?
Tabii. Tabii. E, kullandığımız e, vücut e, karın duvarına yaptığımız kesilerden bir tanesi bir santim, öbürü beş milim, öbürü yine beş milim. Yani e, küçücük küçücük e, deliklerden e, hem estetik olarak e, hem de e, sonrasında e, konfor olarak e, önemli bir avantaj sağlıyoruz kapalı ameliyatla.
Peki efendim kapalı cerrahide yani fıtık ameliyatındaki uyguladığınız güncel yöntem hangisidir dersek?
E, Deliklerden yapılan ameliyat. E, ancak e, bunun da birkaç çeşidi var. Yani tek bir ameliyat cinsi değil.
Nedir?
E, yine e, göbek deliğinden e, kameramızı e, yerleştirip e, bunun altında e, iki tane küçük e, delikten e, kasık bölgesine bir kasların arkasından, karın duvarı kaslarının arkasından ulaşabiliyoruz. Bir de direkt karnın içine girerek e, karın duvarının e, periton zarı dediğimiz e, bu bölgeden e, ulaşıp e, bu e, defektif bölgenin e, tamirini, e, ameliyatını gerçekleştirebiliyoruz.
Başarı oranlarından da bahsedelim mi efendim?
Evet.
Uzun dönemde, yani uzun vadede neler bekliyor hastaları?
Hı hı. E, açık yöntemin dezavantajlarından bir tanesi de bu. E, e, ameliyat sonrası başarı oranları, yani nüks oranları. E, dokuyu dokuya diken, e, diken e, tekniklerde, yani yama kullanılmayan tekniklerde bu yüzde yirmi beşe kadar çıkıyor. Yani şu demek, e, gittiniz, e, fıtık nedeniyle ameliyat oldunuz ama e, size yama konmadı. Demek ki e, bu ameliyatın yüzde yirmi beş ihtimalle tekrarlama riski var. E, Yamalı yöntemle e, tekrarlama riski e, e, yamasız yönteme göre biraz daha az. Özellikle yamaların kullanılmaya başlanması ve bu kadar sık tercih edilmesinin en önemli sebebi de bu. Nüks oranlarının daha az olması. E, burada da rakamlar yüzde beşler, yüzde onlar civarına kadar e, yükselebilmekte. Açık cerrahi yöntemle yapılan fıtık ameliyatlarının nüks oranları yüzde beş ve yüzde onlara kadar e, yükselebilmekte. E, kapalı yöntemde ise bu en düşük e, oran. E, binde beş ile e, binde bire kadar, şey, binde beş ile yüzde bire kadar e, nüks e, görülebilmekte.
Efendim, e, hastayı e, nasıl bir süreç bekleyecek e, cerrahi sonrası? Biraz da bundan bahsedelim.
Hı hı. E, e, ameliyat sonrası e, dönem hasta için laparoskopik cerrahiden sonra e, son derece konforlu geçiyor.
Takibini nasıl yapıyorsunuz?
E, ameliyatın e, yaptığımız gece zaten hastayı mobilize etmeye başlıyoruz. E, ertesi gün e, yürüyüşlerine başlayıp hastaneden e, tedavisini düzenleyip e, taburcu ediyoruz. E, isterlerse e, birinci haftadan sonra e, çok ağır bir işleri yoksa e, işlerine dönebileceklerini e, anlatıyoruz. E, ancak e, ağır bir iş yapmak zorundalarsa, beden işçisi olabilir, e, kalıpla uğraşıyor olabilir, tekstil sektöründe, e, sanayi alanında çalışıyor olabilir.
Beden işçisi olabilir. Evet. Sanayi alanında, evet.
Bu çünkü e, bu sürpriz olmaz. Şöyle ki zaten e, bu fıtık e, oluşunun sebebi de e, ağır işte çalışıyor olmak.
Bu saydığımız gruplar muzdarip genelde.
Evet. Dolayısıyla evet, e, hastalarımız zaten bu sebepten fıtık olup bize geliyorlar. E, ancak ameliyat sonrası özellikle kapalı cerrahiden sonra bir e, yirmi yirmi bir günlük bir e, süre e, çok ağır bir iş yapmalarını istemiyoruz. Çünkü e, yamanın oraya yapışması için bir e, süre gerekli. E, yirminci günden sonra e, yürüyüşlerini yapabilirler, koşularını yapabilirler, bisikletlerini binebilirler, e, antrenmanlarına çıkabilirler, e, aktivitelerini gerçekleştirebilirler. E, dolayısıyla hem ameliyat sonrası ağrılar da çok az görülüyor, e, hem e, ameliyat sonrası hızlıca da e, günlük aktivitelerine e, katılabilme şansına sahipler.
Programımız boyunca efendim geniş kapsamlı olarak laparoskopik yöntem yani kapalı fıtık ameliyatlarından bahsettik ama siz bir cerrah olarak hangi hasta profiline bu cerrahiyi önerirsiniz? Yani kimlere yapalım efendim biz bunu?
Hı hı. E, kapalı cerrahi e, dediğim gibi çok e, ileri yaşta olmamak şartıyla herkese yapılabilir. İleri yaştan kastım da şu, e, daha ileri yaşlardaki hastalarımızın genel anestezi almalarında bir takım problemler olabilir. Hastalarımızın ciddi kalp problemleri, ciddi akciğer problemleri varsa e, anestezi doktorlarımız bu hastaları uyutmak istemiyorlar haklı olarak. E, bu hastalara çok önermiyoruz ama e, şöyle söyleyebilirim, hani on sekiz yaş e, spektrumdan e, altmış altmış beş yaş spektrumuna kadar e, herkese e, rahatlıkla önerebileceğimiz bir yöntem. Özellikle genç ve erkekse, özellikle iki taraflı fıtığı varsa, e, özellikle daha önce bir fıtık ameliyatı olmuş ve fakat tekrarlamışsa, e, özellikle sporcuysa, erkenden e, aktivitelerine geri dönmek istiyorsa ya da e, hastamız bir yönetici olabilir. E, yani kurumunu ya da e, yönettiği e, işi e, uzun süreler e, bırakmak e, istemeyebilir. E, erkenden işe dönme e, talebi e, varsa e, bilinen hem en güncel tedavi, hem yeni tedavi, hem daha az nüks oranlarıyla e, daha sağlam bir tedavi, hem de ameliyat sonrası konfor ve hayat kalitesinde düşünecek olursak en öne çıkan cerrahi yöntem.
Efendim izleyicilerimiz genelde cerrahi denince siz de takdir edersiniz ki korkuyla yaklaşıp çekimser bir e, olguya da kapılıyorlar. E, bunu yıkmak adına neler önerirsiniz?
Bunu yıkmak adına birincisi şöyle şeyim vardır hastalarıma, korkmak güzeldir ancak panik olmak işe yaramaz. O yüzden tabii ki hastalar korkabilir. Bu çok son derece doğal bir şey. Çünkü ameliyat olmak onların her gün yaptıkları güncel bir şey değil. Belki hayatlarında bir kere olacaklar.
Ama sizin her gün yaptığınız bir şey diyebiliriz.
Dolayısıyla evet, korkmakta haklılar ama biz o ameliyatı yani her gün yapıyoruz, her gün uyguluyoruz.
Evet.
Dolayısıyla tecrübeli bir merkezde tabii ki tecrübeli bir cerraha kapalı ameliyat olmalarını öneriyoruz. Dediğim gibi korkmak güzeldir, hatta e, kötü değildir. Ancak panik olmak işe yaramaz. Çünkü panik olan insan e, hayatı ya da sağlığı hakkında doğru bir karar e, veremeyebilir.
Ekranlarını yeni açan Olay Sağlık izleyicileri için sizden rica etsem Sayın Ersun Topal, e, fıtık nasıl bir hastalıktır ve hangi tür şikayetlerle bizde e, belirti gösterir?
Tabii tekrarlayalım.
Evet.
E, karın duvarında e, zayıf bir noktadan e, karın içi organların e, dışarıya çıkmaya başlaması halidir fıtık. E, genel cerrahi ilgilendiren fıtıklar kasık fıtıklarıdır, e, göbek fıtıklarıdır. Göbeğin biraz daha üzerinde görülen epigastrik fıtık dediğimiz epigastrik fıtıklardır. Ya da hasta karın ön duvarından herhangi bir ameliyat geçirdiyse bu ameliyata bağlı ameliyat kesi yeri fıtıklarıdır. Bunlar genel cerrahi ilgilendiren fıtıklardır. E, fıtık en çok e, o bölgede e, kasıksa kasık bölgesi, göbekse göbek bölgesi ya da daha önce e, ameliyat olduysa kesi bölgesinde e, şişlikle e, ortaya çıkar. E, şişlik ancak henüz oluşmadıysa e, kasık bölgesindeki ağrılardan e, özellikle hareketle artan, e, ayağa kalkmakla artan, evet,
Mesela koşuyor, bir efor sarf ediyor, bir ağrı hissettiği zaman genelde de halk arasında dalağımız şişti deriz değil mi?
evet.
Belki de fıtık.
Evet.
Sizin söylediğiniz gibi.
Ee, ama e, egzersizle, özellikle e, ağır egzersizle e, kasık bölgesinde hissettiğimiz e, ağrılar e, maalesef fıtık olabilirler. Evet.
Peki efendim, e, cerrahi tek çözüm mü? Yani ilaçla mesela bir takım rahatsızlıkların, kistlerin ilaçla yok edildiğini biliriz değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Fıtıkta da bu durum söz konusu mu?
Maalesef fıtık e, tedavisi e, sadece cerrahi olan bir hastalıktır. E, sadece hastanın e, burada e, hangi yöntemi e, tercih edeceğine göre de e, cerrahinin şekli e, değişir.
Doğumla görülebilir diyebilir miyiz bebeklerde?
Bebeklik çağından itibaren, doğumun hemen sonrasından itibaren kasık fıtıkları için kasık kanalı oluşamaması ya da kasık kanalının kapanamamasına bağlı bebeklik çağından itibaren kasık fıtıkları görülebilir.
Peki efendim, programımızın başında biraz değindik ama üzerinden geçtik. Tekrar bu mesajı verelim. Fıtık nükseder dediniz değil mi?
Evet.
Peki neden nükseder?
Fıtığın nüksetme e, sebepleri e, araştırılmış. E, birincisi e, hastaya ait faktörler. İkincisi cerraha ait faktörler, yani uygulanan tekniğe ait faktörler. Hastaya ait faktörler nedir? Ee, özellikle karın içi basıncı yüksek olan hastalarda görülüyor demiştik. Ee, bu hadisenin e, çözülmemesi de tekrarın bir sebebidir. Yani hasta ağır iş yapıyorsa, karın içi basıncını yükseltecek antrenmanlar yapıyorsa, ağır yük kaldırıyorsa ya da mesela karın içi basıncının yükseldiği bir durum gebeliktir. Mesela gebelik sırasında da e, Karın içi basıncı artışına bağlı olarak e, defektin daha aşikar hale geldiği, yani fıtığın daha görünür hale geldiğini e, biliyoruz. E, birincisi dediğim gibi hastaya ait faktörler, karın içi basıncının yüksek olması. İkincisi e, vücudumuzda e, dokuları e, oluşturan e, liflerin sağlamlığı. E, biliyoruz ki e, bu lifler dört çeşit ve bu liflerin bazılarında e, maalesef e, birleşme problemleri, e, zayıflıkları görülebiliyor. E, ve bu da e, fıtığın tekrarlamasının e, hastaya ait e, faktörlerinden bir tanesi. İkincisi e, cerrahi yönteme ya da cerraha ait e, faktörler e, diyebiliriz.
Nelerdir?
E, hastaya uygun cerrahi seçmemek. Yani birincisi bu. E, hasta, genç bir hastaya e, yamasız ameliyat artık yapmamak lazım. Çünkü e, uzun bir ömrü ve e, bu e, ömür sırasında da bu hastalığın, yamasız ameliyatın maalesef yüzde yirmi beş ihtimalle tekrarlama riski var. Daha yaşlı hastalara e, tercih edilebilir yamasız ameliyatlar ama e, daha gençlerde mutlaka yama uygulanarak yapılması lazım. E, yamanın küçük konması, o, o bölgedeki defektin iyi kapatılamaması, e, yamanın e, daha zayıf tespit edilmesi. E, biliyoruz ki ameliyatlardan sonra yama o bölgede koyduğumuz gibi kalmayabiliyor. E, küçülme ihtimali var yamanın e, ve e, yerinden kayma ihtimali var. Bunlar hep e, zayıf ya da yetersiz teknikle yapılmış e, ameliyatlar sonrasında maalesef e, nükslerin e, görülebilme ihtimalinde e, arttıran faktörler.
Biraz da oranlarından bahsedelim.
Hı hı.
Tekrarlama oranları.
E, dokuyu dokuya diken yöntemlerle, yani yama kullanılmayan yöntemlerle kasık fıtığının tamirinde bu oran yüzde yirmi beşlere kadar çıkıyor. Ee, Ancak yamaların kullanılmasıyla özellikle doksanlı yıllarda yamaların üretilmesi ve sık kullanılmasıyla bu uygun bir cerrahi teknikle yerleştirilmişse bile yüzde beşler ve yüzde onlar civarında açık cerrahi yöntemle yamalı ameliyatın nüks ihtimali var. En düşük nüks ihtimali kapalı cerrahi sonrası binde beş ile yüzde bir civarında olduğunu biliyoruz.
Efendim programımızın başında size bu soruyu yöneltmiştim ama kaçıran izleyicilerimiz olabilir. Daha öncesinde açık yöntemle e, bu fıtık ameliyatı olmuş olabilir ama siz sonrasında kapalı yöntemin uygulanabileceğini söylediniz.
Hı hı. Evet.
Peki nükslerde de bu durum söz konusu mu?
Tabii ki en büyük avantajlardan bir tanesi de bu.
Hangi tür cerrahi?
Hastanın e, herhangi bir şekilde e, Fıtık cerrahisi, kasık fıtığı cerrahisi geçirmişse ve nüksetmişse e, seçilecek en doğru yöntem e, kapalı yöntemdir. Çünkü e, nükseden fıtıklarda biz e, biliyoruz ki e, karın ön duvarından tamir uygulandığı için e, o bölgede ameliyat yapmak, bir dokuların konfigürasyonu değiştiği için daha önce bir orada ameliyat yapılıyor, o dokularla oynanıyor, kesiliyor, sonrasında dikiliyor, oraya bir yaban, yama materyali konuyor ve bütün bunlar sonrasında nüks olduysa e, o bölgede e, ciddi konfigürasyon değişiklikleriyle karşılaşıyor.
Yani orijinal yapısı bozuluyor, bir anatomisi bozuluyor.
Evet, orijinalite kesinlikle evet, anatomi kesinlikle bozulmuş olduğu için e, karın ön duvarından ameliyatla e, ameliyat olmuş, nüksetmiş hastanın tekrardan karın ön duvarından ameliyatı zaten çok zor. Çok sıkıntılı ve ağrılı ve konfor, konforsuz bir ameliyat.
Ama imkansız değil.
İşte bu hastalarda birinci nükslerde, ikinci nükslerde, hatta beşinci nüksede e, ameliyat ettiğim e, hastam oldu. Beş kere karın ön duvarından tamir geçirmiş. Ama fakat her seferinde de tekrarlamış. E, biz bu hastada e, laparoskopik yöntemle karın arka duvarından e, defekti bularak e, yama ile tamirini gerçekleştirdik. E, yaklaşık beş altı ayda zaman oldu. beş kere nüksetmiş e, fıtığı bile laparoskopik yöntemle e, tamir edebilme şansına sahibiz.
Efendim, yeni doğan bir bebekte de e, görülebilir mi? Peki görülüyorsa da cerrahi yöntem uygulanabilecek mi, yoksa bir e, süreç, e, bekleme süresi var mı?
E, şöyle söyleyeyim, e, tabii çocuk cerrahlarının çok sık uyguladığı bir tamir şekli, e, kasık kanalının e, oluşmaması ve inmemiş testis, testisin eşlik ettiği bir e, problem, e, yeni doğan fıtıkları. E, sanırım altı ayla bir yıl kadar bekliyorlar. E, bu kanalın oluşması, testisin e, e, yuvasına inmesiyle ilgili. E, ama bu sürenin sonunda e, daha da uzun e, beklemeyip e, bunun ameliyatını e, uyguluyorlar.
Reklam arasında siz çok güzel bir örnek vermiştiniz. Aslında bir sporcu hastalığı değildir ama e, Arda Turan da sanırım bu rahatsızlıktan e, kasıklarında çekme vardı değil mi sürekli?
Hı hı. Hı hı, evet.
Ve yurt dışında sanırım bu operasyonu gerçekleştirdi.
Hı hı, hı hı.
Efendim, izleyicilerimiz e, yabancı mı? Çünkü Türkiye'de de bu cerrahinin kısıtlı kliniklerde uygulandığını söylediniz.
Hı hı. E, doksanlı yıllardan itibaren e, yurt dışında e, uygulanmaya başladı. E, iki binli yıllardan itibaren de ülkemizde uygulanıyor. Ancak e, yeni teknikleri e, tanıtabilmek, e, anlatabilmek, e, yeni teknikleri e, insanlarımıza duyurabilmek oldukça zor. E, çünkü e, devlet hastanelerimizde ya da hastanelerimizde en yaygın yapılan ameliyat açık ameliyat.
Evet.
E, ve hasta e, e, zannediyor ki hani sadece açık ameliyat ihtimalim ya da şansım var. E, tabii e, hani e, bilmeyince e, açık ameliyatın e, olmak zorunda kalıyor ya da açık ameliyatı e, gerçekleştirmek zorunda kalıyorlar.
Aslında basın duyarlı efendim. E, yani e, iletişimci kimliğimi bir kenara bırakmak istemiyorum.
Evet. <laughs>
Siz de takdir edersiniz ki yazılı ve görsel basın e, modern tıbbın getirdiği imkanları ve cihazların lansmanını yapıyor aslında. Haksız mıyım?
Evet.
Tanıtıyorlar.
E, yapıyoruz ama e, hani e, hep e, şöyle bir şey var. Hani bizim anlattığımız karşımızdaki kişilerin e, anladığıyla orantılı bir şey. O yüzden biz ne kadar çok e, anlatırsak e, onların da daha iyi ya da e, daha ciddi bu konuları değerlendirdiğini biliyoruz. O yüzden de Olay T V'ye güncel cerrahi yöntemleri e, tanıttığı için de teşekkür ediyoruz. E, Evet, artık laparoskopik cerrahi, kasık fıtığında laparoskopik cerrahi, kapalı yöntemle cerrahi en güncel tedavidir. on yılı aşan sürelerdir ülkemizde de yapılmaktadır. Güvenli bir yöntemdir. Özellikle her iki kısık kasıkta fıtık varsa, tekrarlamış fıtık varsa, hastanın konfor ve hayat kalitesiyle ilgili kafasında bir takım soru işaretleri varsa, tespit edilmesi daha zor olan femoral fıtığı varsa ya da sporcularımızın böyle bir hastalığı olup da hani ameliyat olurum da işte yaptığım sporu istediğim şekilde gerçekleştiremem gibi kaygıları varsa burada mutlaka bu yöntemin tanınması, bilinmesi ve bizler tarafından da aktarılması ve tanıtılması gerekli.
E, Yavaş yavaş da programımızın sonlarına doğru yaklaşıyoruz efendim. Amacımız da zaten izleyicilerimize e, bu yeni gelişmelerin e, takibinden ve sürecinden de bahsetmek, neler var bunları bahsediyoruz ama siz hep programımız boyunca laparoskopik diyorsunuz.
Hı hı.
Çok haklısınız. E, Latince ve uluslararası bir dil olduğu için bütün ülkelerde laparoskopik denince kapalı yöntem olduğu bilinir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama siz cerrahlar olarak tabii ki. E, izleyicilerimize de efendim biraz da bunun mesajını verelim. Aslında E, kapalı bir yöntem açık ameliyata göre ağrısız, kesisiz değil mi? Bu süreçten de bahsedelim.
Evet. E, kapalı yöntem e, dediğim gibi on yılı aşkın süredir de ülkemizde e, sınırlı da olsa e, bazı hastanelerimizde uygulanmakta olan e, küçük küçük e, kesilerden e, işte e, bir santim ve beş milimlik e, kesiler gibi e, karın duvarına yapılan küçük kesilerden e, kasık bölgesine e, ulaşılarak e, kasık fıtığı tamirinin yapıldığı, e, ameliyat sonrasının e, son derece konforlu olduğu, e, ameliyat sonrası e, işe dönüşün e, çok hızlı olduğu, ameliyat sonrası antrenmanlara dönüşün e, çok hızlı olduğu, hatta ameliyat sonrası maçlara dönüşün e, çok hızlı olduğu e, güvenilir. E, ondan sonra e, tekrar etme riski e, en az olan e, yöntem, kapalı yöntem e, laparoskopik e, kasık fıtığı tamiri.
Peki izleyicilerimiz şunu da e, merak ediyorlardır. S G K'nın kapsamında mı efendim? Yani Sağlık Bakanlığı'nın bu alanda yapmış olduğu yaptırımlar neler?
Hı hı. E, S G K kaps- kapsamında e, şöyle söyleyeyim, e, S G K'nın ödemesinde.
Bir tercih mi efendim? Evet.
E, ödemede e, bir problem yok. E, bir tercih mi derken tabii ki hasta bunu e, tercih ederek e, bir cerraha e, başvurabilir. Ancak e, başvurduğu yerde e, cerrahın bu konuda e, deneyimi ve bu konuda teknik ekipman gerektiren bir e, ameliyat. E, endoskopi, endovizyon cihazının uygulanması, e, hastanede var olması lazım. E, Bu cihazın özel otuz derece dediğimiz özel bir kamerasının olması lazım. Her cihaz, cihazla da bu ameliyatı yapmak mümkün değil. Her cerrahın da bu yöntemi bilebilmesi, uygulayabilmesi mümkün değil. O yüzden teknik ekipman ve mutlaka deneyim gerektiren bir cerrahi yöntem.
Hangi hasta profillerine bu cerrahi yöntemi uygulayamıyoruz? Fıtık var ama e, bir takım fizyolojik testlere tabi tuttunuz.
Hı hı. Hı hı.
Böyle hasta profillerinizde var mı bu cerrahi uygulayamayacağınız?
Evet. Cerrahi uygulayamayacağımız tek e, hastamız genel anestezi alamayacak olan hastalar.
Kimlerdir efendim?
E, ciddi derecede kalp problemi olan hastalar. E, ciddi derecede akciğer problemi olan hastalar. E, ya da e, genel anestezi e, almasında e, problem olabilecek hastalar.
Mesela astım hastasına uygulanabilir mi? Aynı zamanda da fıtığı var.
E, eğer e, ciddi derecede e, yani genel anestezi almasına engel ise, bunu tabii ki göğüs hastalıkları uzmanına sormak lazım, danışmak lazım. Bizim e, böyle bir hastamız var, e, genel anestezi alması uygun mu diye bu hastalarımızı mutlaka danışıyoruz zaten. Onun bir fikrini almak lazım. E, hastalığın e, ciddiyetini çünkü ortaya e, koyabilecek kişilerden bir tanesi göğüs hastalıkları uzmanı. Tabii ki varsa e, ciddi bir kalp problemi, kalp pili vardır, e, kalp kapağı değişmiştir ya da e, genel anestezi almasına engel bir başka kalp hastalığı vardır. Bunun da eğer genel anestezi almasına engel bir durumu var mıdır diye kalp doktoruna danışırız, kardiyoloji uzmanı arkadaşlarımıza danışırız ve onlar bir engel koyarlarsa maalesef e, kapalı ameliyatı e, yapamayız. E, o yüzden e, laparoskopik cerrahide hemen tek engel e, hastanın e, genel anestezi e, alamayacak e, sağlık problemlerinin olması diyebiliriz.
Efendim bu genel anesteziden e, korkup çekimser yaklaşan hastalar e, için de e, lokal yöntem uygulanabilir mi? Biz e, lansman tanıtım filmlerinde mesela şunları da görüyoruz. Artık hastalar hekimleriyle sohbet ederek e, cerrahide e, olabilecek diye böyle ameliyatlar da var, gösteriliyor çünkü.
Hı hı. Lokal anesteziyle, lokal anesteziyle e, yapabilen, yapılabilen yöntem açık cerrahi yöntem.
Bunun için de söz konusu mu?
E, lokal anestezi altında e, kapalı cerrahi yöntemi e, gerçekleştirebilmemiz mümkün değil.
E, mutlaka e, eğer hasta tercih ediyorsa lokal anesteziyi e, mecburen açık cerrahi yöntem uygulanmak zorunda. E, biz de uyguladık, uyguluyoruz. E, lokal anestezi altında e, özellikle ileri yaştaki hastalarımıza ya da e, ameliyat fobisi olan, e, anestezi almak istemeyen e, hastalarımıza e, o bölgenin iğnelerle e, uyuşturularak açık ameliyatını e, uygulayabiliyoruz.
Efendim peki her iki tarafta da görülebilir e, demiştiniz. Bazı hastalıklar için e, iki cerrahi arasında bir zaman geçmesini bekler hekimler ama sanırım bu rahatsızlıkta bu durum söz konusu mu?
Hı hı.
Değil galiba.
E, bu rahatsızlıkta aslında bu durum söz konusu. Yani şöyle bir şey, e, eğer e, kasık fıtığı e, iki taraflı ise aynı anda iki kasıktan ameliyat ettikten sonra hast, görüyoruz ki hastalarımızın konforunda e, son derece bozulma oluyor açık cerrahide. Çünkü hastanın hem sağ kasında bir on santimlik kesi var, hem sol kasında bir on santimlik kesi var. Bu ameliyattan sonra hani onu da gördüm, ayağa kalkamayacak durumda. Yani iki büklüm bu kesilerden ve bu kesilerin vermiş olduğu ağrılardan iki büklüm dolaşan hastaları da gördüm.
Tek taraflı olsa belki bir tarafına yük bindirip değil mi destek alıp yürüyecek.
Tabii, tabii.
Çok güzel söylediniz.
O yüzden e, özellikle e, iki taraflı kasık fıtığında açık cerrahi e, aynı seansta uygulandığı zaman son derece konforsuz oluyor. Uygulanabilir mi? Uygulanabilir. Tabii ki hasta isteyebilir. Yani ben bir kere geleyim, bir kere ameliyat olayım, aynı anda iki tarafı da halledelim e, diyebilir. Hastanın talebi bu doğrultuda olabilir ama ameliyat sonrasında onu ciddi bir sürpriz bekleyecek, konforsuzluk, ciddi bir e, hayat kalitesini düşüren, ciddi bir e, konfor kaybı olan bir yöntem. İki kasıktan birden açık cerrahi yöntem. E, keza e, laparoskopik yöntemle aynı anda iki kasığa birden hem de ameliyat süresini çok da fazla uzatmadan e, yapmak e, mümkün. Ya da açık cerrahide iki taraflı birden var ise e, bir tarafın ameliyatını gerçekleştirip o bölgenin iyileşmesini takiben, o bölgedeki ağrıların, sızıların geçmesini takiben, ki bu da hemen hemen bir buçuk ay, iki ay gibi bir zaman oluyor. Takiben diğer bölgeye, karşı bölgeye, karşı kasa açık cerrahi yöntem e, uygulanabilir.
Efendim bilinçli hastalar size geldiklerinde bir an önce bu rahatsızlıktan, illetten kurtulmak isteyip cerrahiye de okey vereceklerdir ama e, takibini de yaptığınızı da söylediniz. Peki efendim e, cerrahiden korkup size gelmeyen hastalarınız da oluyor. Her hastalıkta olduğu gibi erken tanıdan bahsedersiniz siz hekimler. Geç kalındığı takdirde e, ne gibi bir son bekliyor hastaları?
Geç kalındığı takdirde e, önemli önemli bir e, sıkıntı bekliyor hastalarımızı.
Geçiştirebilir.
E, maalesef e, zayıflığın olduğu kasık bölgesinden, e, o bölgeye doğru ilerleyen e, karın içi e, dokuların o bölgede sıkışıp kalmasıyla boğulmuş fıtık dediğimiz ve hastanın e, ancak acil bir ameliyatıyla e, halledilebilen e, bir e, hadise başlarına gelebilir. E, eğer e, Fıtık boğulduktan sonra, yani o bölgedeki sıkışma, şiddetli ağrı, biliyoruz ki altı saati geçtikten sonra e, o bölgede sıkışan dokuların hayatiyeti de tehlikeye giriyor.
Yani diğer organlara zarar verecek mi?
Yani evet, şöyle ki mesela diyelim ki o bölgeye ince bağırsak girdi, sıkıştı ve kaldı. Ve altı saat geçti, o ince bağırsak artık içindeki kan akışı bozulduğu için e, hayatiyetini kaybedip orada e, tabiri caizse çürüyebiliyor, patlayabiliyor, delinebiliyor. Kalın bağırsak keza girebilir. Ee, sağ taraftaki kalın bağırsak ya da sol taraftaki kalın bağırsak da girebilir fıtık defektinden. Girdiği zaman e, şöyle söyleyeyim tabii e, ileri yaşta e, genel durumu zaten bozuk olan, e, kasığında fıtık olan e, ve de e, bu bölgede sıkışma ve de bunun üzerine bir kırk sekiz yetmiş iki saat geçtiyse e, zaten burada e, tetik çekilmiş olduğu için e, ince bağırsakların beslenmesi bozulmuş oluyor.
Hayatını kaybeden vakalar var mı efendim bu saydığınız tehdit edici durumlarda?
İnce bağırsağın içindeki e, gıda artıkları dışarıya çıkıyor. Bunun yapmış olduğu bir enfeksiyon, bunun yapmış olduğu bir reaksiyon. Bu hastaya e, görüyoruz ki ince bağırsağının hayatiyeti bozulmuş. Ayrıca ek olarak bir de ince bağırsak ameliyatı yapmak zorunda kalıyoruz. Yani küçücük bir e, fıtık ameliyatından e, açık ya da kapalı yarım saat sürecek bir fıtık ameliyatının yapılmaması hastaların e, sıkıntısını bu dereceye kadar büyütebilir. Oraya bir organ girebilir, ince bağırsak, kalın bağırsak, karın içi yağ ve o organ orada sıkışabilir maalesef. Ve bu sıkışmanın üzerinden e, altı saati geçen zamanlar geçtiyse e, o bölgedeki organ hayatiyetini kaybedeceği için e, boğulabilir, yani e, delinebilir ve e, bunun da e, ameliyatını olmak zorunda kalabilir.
Yani geç, e, geç kalmadan en kısa sürede sizlere başvurmalı diyoruz.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Sevgili seyirciler, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik efendim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın diliyoruz.
Doruk Sağlık Grubu Olay Sağlık Kuşağı'nı sundu.